Haberin merkezinden, atv Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Bugün 4 Şubat 2022 Cuma. Cumhurbaşkanı Erdoğan kritik Ukrayna ziyaretini tamamladı. Yurda döndü. Kurduğu temasların detayları ise dönüş yolunda uçakta gazetecilere sorular üzerine anlatıldı. Bir kez daha arabuluculuk vurgusu yaptı. Konunun Putin'in Ankara ziyareti sonrasında netleşeceğini söyledi Cumhurbaşkanı. Üzerimize düşeni yaparız dedi. Cumhurbaşkanı Rusya-Ukrayna krizine yönelik Batı'nın tutumunu da çözüme çomak sokuyorlar diyerek eleştirdi. Amerika ve Avrupa'da krizi çözecek lider sıkıntısı olduğuna işaret etti. Erdoğan doğalgazla ilgili de müjde niteliğinde açıklamalar yaptı. atv Haber bu açıklamalarla başlıyor.
Üzerimize düşeni yapmaya hazır olduğumuzu bir kez daha vurguluyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan dünyanın gözünü çevirdiği kritik Ukrayna ziyaretini tamamladı. Görüşmenin arka planını ise dönüş yolunda anlattı. Erdoğan, Rusya-Ukrayna arasında yükselen krizle ilgili Batı'nın tutumunu sadece çomak sokuyorlar diyerek eleştirdi. Amerikan Başkanı Biden'a da sürece olumlu yaklaşım sergileyemedi diyerek yüklendi.
Tüm tarafları itidalli olmaya ve diyaloğa davet ediyoruz.
Ankara krizin çözümü için tarafları Türkiye'de diplomasi masasına getirmekte kararlı. Erdoğan da iki lideri Türkiye'de bir araya getirmek istediğini söyledi. Putin'le Şubat ayında yapacağı görüşmeyi hatırlattı. O görüşmeden sonra eğer arabuluculuk sıfatı bize yüklenirse üzerimize düşen görevi de yapmaya çalışırız dedi. İran doğalgazıyla ilgili bir sıkıntı kalmadığını belirtti. Irak'tan da doğalgaz alınabileceğini söyledi. İsrail gazına da yeşil ışık yaktı.
Mart ayının ortalarında bu ziyaret gerçekleşecek. İkili ilişkilerimizi geleceğe yönelik çok daha farklı bir zemine, olumlu istikamette oturtmanın gayreti içerisinde olacağız.
Avrupa'nın en ucuz doğalgazı bizde diyen Erdoğan'ın elektrik ve doğalgaz faturalarına yönelik bir de müjdesi vardı. Bundan sonraki süreçte biz vatandaşımızı dara zora sokacak bir fiyat uygulamasını yapmayız dedi. Erdoğan yurda döner dönmez de mesaiye başladı. Kadıköy Bostan Camii'nin açılışını yaptı. Cuma namazını da orada kıldı.
Ya Allah, Bismillah.